Çoğunlukla kadınlar düğünlere gitmeyi seviyor. Ama peki ya erkekler? Çoğumuz kadınlar kadar hevesli değiliz, itiraf edelim. Adana'da da bir kadın fırsat bulup kendisiyle düğünlere, toplantılara gitmeyen eşinin maketini yaptırdı ve o toplantılara, düğünlere eşiyle değil onun maketiyle gitti. Görenler de bir hayli gülüp eğlendi.
Kendisi o kadar yoğun çalışıyor ki <laughs> benimle gelemiyor.
Eşinin sık sık onu yalnız bırakmasından şikayetçiydi. Sonunda eşinin maketini yaptırdı. Düğüne de o maketle gitti. Herkesi gülmekten kırdı geçirdi.
Düğünlere artık eşimin maketini götürüyorum.
Kurtarmaz.
Yani demek ki artık ne kadar cana tak ettiyse <laughs> güzel bir tepki olmuş.
Özellikle kadınlar düğünlere, derneklere daha hevesli, özenle hazırlanıyor, hepsine gitmek istiyor. Ancak erkekler biraz daha mesafeli duruyor.
<laughs> Oğlumun düğünde beraber gideriz.
Onun haricinde ya da iş yoğunluğundan gidemiyor, tıpkı son örnekte olduğu gibi.
Tabii gelmiyorlar.
Adana'da da genç bir kadın düğünlere çoğu kez yalnız gittiği, eşi ona eşlik etmediği için belki de dünyanın en muzip protestosunu buldu.
Düğünlere artık eşimin maketini götürüyorum.
Ona eşi değil eşinin maketi eşlik etti, masaya da oturttu, hatıra fotoğraflarına da dahil etti.
Ama altında iyi bir laf sokma var.
Gelmeseydi çok mutsuz olurdum. Kendimi yalnız hissederdim. Dans edemezdim. Oturmak zorunda kalırdım.
Maketini yaptırırdınız belki siz de.
Maket yok. Yerini doldurmaz yani. <laughs>
Gerçeğin yerini tutar mı elbette tartışılır, ancak makete uzaktan bakınca birkaç saniyeliğine de olsa gerçek gibi duruyor.
Gidebilir ama yani eşi de eşlik etse hoş olur yani.
Eşin yerini hiçbir zaman tutmaz.